Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eski hocanın sual ettiği üç meselenin izahatı Risale-i Nur'un eczalarında vardır. Şimdilik icmali bir işaret edeceğiz. Birinci suali Muhyiddin Arabi Fahreddin Razi'ye mektubunda demiş: Allah'ı bilmek varlığını bilmenin gayrıdır. Bu ne demektir? Maksat nedir? Soruyor. Evet, e, aynı manaya müteveccihen bu bahis de buraya girdi. Yani iman sadece ilim ile, akıl ile alakalı bir mesele değil ve Risale-i Nur sadece ilim vermiyor. Değil mi? Onun kalbe, ruha, sırra bakan, manevi Kur'an'ın manevi ezvakına bakan veçhide vardırın devamı gibi. Ee, Muhyiddin Arabi zaten Risale-i Nur okuyan herkes bilir. Yani Vahdetül Vücut ekolünün kurucusu, tasavvufun, tarikatın bir meşrebi, mühim bir meşrebi diyor Üstad. Fahreddin Razi ise büyük bir kelamcı, bin yüzlü miladi yıllarda yaşamış. Aynı zamanda asrının da müceddidi olarak kabul ediliyor. Yani kelam aleminde büyük bir ekol Fahreddin Razi. Muhyiddin Arabi Fahreddin Razi'ye mektubunda demiş: Allah'ı bilmek varlığını bilmenin gayrıdır. İşte Allah'ı bilmek zaten izah edecek üstadımız. Tevhid-i hakiki. Varlığını bilmek işte tevhidi zahiri veya taklidi iman gayrıdır. Bu ne demektir? Maksat nedir soruyor. Evvela ona okuduğun yirmi ikinci sözün mukaddemesinde ona okuduğun kim? Kim eski hoca, bir hoca, kim olduğunu bilmiyorum ama bir hoca böyle bir sualde bulunmuş. Onu okuduğun yirmi ikinci sözün mukaddemesindeki tevhid-i hakiki ile tevhid-i zahirinin farkındaki misal ve temsil, hani bir dükkana işte mütenevvi mallar gelse temsili, e, misal ve temsil maksada işaret eder. Demek ki Allah'ı bilmek zaten e, külliyatta mesela bir tane örnek okuyalım. Bakın Allah'ı bilmeyi Emirdağ Lahikası'nda üstadımız nasıl tarif ediyor. Halbuki Allah'ı bilmek, hani her millet herkes Allah'ı bilir, onu daha yeni ders almaya ihtiyacımız yok diye Risale-i Nur'a mukabele etmek istemişler ya, hani İstanbul'da bir mesele olmuş. Cevap, ah, halbuki Allah'ı bilmek bütün kainata ihata eden rububiyetine ve zerrelerden yıldızlara kadar cüzü ve külli, her şey onun kabzayı tasarrufunda ve kudret ve iradesiyle olduğuna kat'i iman etmek ve mülkünde hiçbir şeriki olmadığına ve la ilahe illallah kelime-i kutsiyesine, hakikatlarına iman etmek, kalben tasdik etmekle olur. Allah'ı bilmek budur yani hakiki. Yoksa bir Allah var demekle hakiki iman kazanılmış olmuyor demek istiyor. otuz ikinci sözün ikinci ve üçüncü mevkufları ve makasıtları o maksadı izah eder. Ve saniyen Usulüddin imamları ve ulema-i ilmi kelamın akaide dair, yani kelamcıların akaide dair ve vücudu vacibül vücut ve tevhid ilahiye dair beyanatları Muhyiddin Arabi'nin nazarında kafi gelmediği için. Şimdi biri kelam, biri tasavvuf. Yani bunu meseleyi daha iyi anlayabilmek için Kastamonu Lahikası'nda birkaç kere de zikrettik yine bu derslerde. E, iki yüz yirmili sayfalarda şöyle bir mektup var. Eski zamandan beri eker, ekser yerlerde medreseler taifesi tekkeler taifesine serfuru etmiş. Hani velayet semereler, semereleri için onlara müracaat etmişler meselesi. Burada da karşımıza çıkıyor. Demek ki hani imanda hani böyle kalp, izan, manevi zevk olmadığı zaman na-, nakıs oluyor. Zaten Üstad da bu manayı teyit, teyit, teyit ediyor. Muhyiddin Arabi de böyle görüyor. Muhyiddin Arabi'nin nazarına da kafi gelmediği için ilmi kelamın imamlarından Fahreddin Razi'ye öyle demiş. Yani dediğimiz gibi Fahreddin Razi de yani öyle normal bir alim değil. Yani asrının müceddidi kabul edilen büyük bir kelam alimi. Evet, ilmi kelam vasıtasıyla kazanılan marifeti ilahiye, marifeti kamile ve huzuru tam vermiyor. Yani daha çok ispat, delil, hani akli bir yöntem, kıymetli bir yöntem ama e, marifeti kamil, kemal manada marifetullah denilen ve hani huzuru daimi, bir önceki dersimizde okuduğumuz tam huzur, kalbin Cenab-ı Hakk'a müteveccih olması, kalbin harekete gelmesi, işlemesi, işlettirilmesi manalarında eksik kalıyor diyor. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın tarzında olduğu vakit, Kur'an Mucizül Beyan'ın tarzında olduğu vakit hem marifeti tammeyi verir, hem huzuru etemmi kazandırır ki İnşallah Risale-i Nur'un bütün eczaları o Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın Cadde-i Nuranisinde birer elektrik lambası hizmetini görüyorlar. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın tarzı nedir? İşte bu asırda Risale-i Nur. Risale-i Nur tarzında olduğunda zaten hani dersimizin can alıcı noktası bu. Ta o sual, kalbimiz bir işte zevk ister meselesi. Yani sadece biz hani böyle bir alim aramıyoruz, ona cevap veriyor aynı zamanda. E, o yüzden Zübeyir abi buraya koymuş. Yani çok güzel bir tasnif yapmış. Yani o üç konuyu gerçekten arka arkaya, hatta devamında bir sual daha var, onu da bir sonraki derste okuruz. E, tam meseleyle alakalı. Yani konumuz ne? Hala şu konudayız. Risale-i Nur klasik bir kelam kitabı gibi, klasik bir ilim kitabı gibi değil. E, hem akla hem kalbe hem ruha zevk veriyor. Yani iman zevkini, iman halini, kalpte bir işletme, hani kalbi söylettirmek, ruhu işlettirmek, bunu da kazandırıyor. Neden? Çünkü doğrudan doğruya Kur'an'dan alındığı için, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın tarzında olduğu için diyor bize. Hem marifeti tammeyi verir hem huzuru etemmişti. Bir önceki okuduğumuz ders, ders müdakkik bir nurcu huzuru daimi kazanmak için veya işte gafletin imkanı olmuyor manayı harfiyle kainata bakıldığında. Ki inşallah Risale-i Nur'un bütün eczaları o Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın Cadde-i Nuranisinde birer elektrik lambası.
Kur'an'ın caddesi esas, değil mi? O caddeyi ne yapıyor? Nurlandırıyor, aydınlatıyor, gösteriyor. Yani Kur'an'ın hakikatlarını, sırlarını, manalarını, tılsımlarını, hizmetini görüyorlar. Hem Muhyiddin Arabi'nin nazarına Fahreddin Razi'nin ilmi kelam vasıtasıyla aldığı marifetullah ne kadar noksan görülüyor. Değil mi? Noksan görmüş yani. O yüzden de öyle demiş ona. Öyle de tasavvuf mesleğiyle alınan marifet dahi Kur'an-ı Hakim'den doğrudan doğruya veraset-i nübüvvet sırrıyla alınan marifete nispeten o kadar noksandır. Nereden anlayacağız? Nasıl kıyaslıyorsun? Çünkü geçen dersimizde de buna değinmiştik zaten, okumuştuk. Muhyiddin Arabi'nin mesleği huzuru daimi kazanmak için la mevcude illahu deyip kainatın vücudunu inkar edecek bir tarza gelmiş. Tarza kadar gelmiş. Ve sairleri ise yine huzuru daimi kazanmak için la meşhude illahu deyip kainatı nisyan mutlak altına almak gibi acip bir tarza gitmiş, girmişler. Ha demek ki o zaman evet zevkli fakat en yüksek değil, umumi değil bu tarzlar, bu yollar. Kur'an Hakim'den alınan marifet ise, yani Risale-i Nur tarzında olan, Kur'an-ı Hakim'den alınan marifet ise huzuru daimeyi vermekle beraber ne kainatı mahkumu adem eder, mevcudatı ademe veya hayale sarıp ademe atmaya mahkum etmez, ne de nisyanı mutlak, vahdet-i şuhutçular da yok saymıyor, ademe atmıyor ama düşünmüyorlar, meşgul olmuyorlar. Hani kürek cezalısı gibi diyor, o hapsediyorlar diyor ya nisyan hapsinde. Nisyanı mutlakta hapseder. Belki başı bozukluktan çıkarıp Cenab-ı Hak namına istihdam eder. Yani bunu herhalde İslam tarihinde, yani herhalde kelimesini çiziyorum. Yani Risale-i Nur en yüksek, en kemal manada yapmıştır. Yani mevcudatı Cenab-ı Hak hesabına istihdam etmek. Her şeyin bir işte Allah'ın esmasının aynesi olduğunu, sıfatlarının tecellisi olduğunu zerreden yıldızlara kadar göstermek meselesinde hani emsalsiz bir e, hakikat dersidir ve tefsirdir. Yani tefsir derken e, dün İhsan Kasım abi ziyarete gitmiştim. Arada bir böyle giderim zaten, yaşlandı. Eski sempozyumlarından işte yurt dışında katıldığı e, şeyleri, onları toparlamış ama Arapça tabii. Bütün hepsini böyle bir kitap halinde işte neşretmeyi düşünüyor. Çok Malezya'ya çok gitmiş, Fas'a gitmiş vesaire falan, Risale-i Nur, Risale-i Nur'un tarzını yani anlatmış. Bir diyor, bir onlardan bir tanesinde böyle bir televizyon programına, işte yine bir Arap ülkelerinden bir tanesine spiker soru soruyor buna. Risale-i Nur tefsir midir? Ben de dedim hayır değildir. Spiker de rahatladı. Onlar, onların tefsir anlayışı nasıl? Klasik tefsir işte. Hani ayeti koy, hadisi koy, ondan sonra sen de bir şeyler ekle, işte bu. Ben de dedim hayır, şey rahatladı diyor biraz şey böyle hani tefsir değil dedim ben Risale-i Nur. Hakiki tefsirdir dedim. Tefsirlerin en hakikisidir. Nasıl, ne demek falan diye ondan sonra izah ettim işte.
Ee, e, Cenab-ı Hak namına istihdam eder. Her şey mirat-ı marifet olur. Sadi, her şey mirat-ı marifet. Her şey. Marifetullah'a bir ayna. Sadi tabi ayna ifadesini kullanması da manidar üstadın. Yani ayna nedir? Baktığında net olarak sana, değil mi, gösterir yani. Aynada bir şeffaflık, bir netlik var. Mirat-ı marifet olur. Sadi Şirazi'nin dediği gibi der nazar huşiyar her veraki defterist ez marifeti kirdikar. Mealine üstad veriyor. Ben kelime kelime hani tam bilmiyorum. Bakmadım yani, benim tembelliğim. E, her şeyde Cenab-ı Hakk'ın marifetine bir pencere açar. Bazı sözlerde ulema ilmi kelamın mesleğiyle Kur'an'dan alınan, yani burada şimdi son okuduğumuz kısımda üstadımız yani bu mektupta aslında bize şunu söylüyor. Hem tasavvuf mesleğiyle kazanılan marifetullah hem de kelam ilmiyle kazanılan marifetullah'tan Risale-i Nur tarzı, Risale-i Nur ne? Kur'an-ı Mucizül Beyan tarzında olduğu için, Kur'an'dan doğrudan doğruya alındığı için veraset-i nübüvvet. Hani veraset-i nübüvvet nedir? Velayet-i kübra. E, tasavvuf tarikat ne? Velayet-i suğra. Şimdi velayet-i kübra ile velayet-i suğrayı kıyasladığımızda elbette veraset-i nübüvvet sırrıyla alınan marifet, yani velayet-i kübra dersi, velayet-i kübra feyzi elbette tasavvuf mesleğiyle alınan feyizden, iman halinden, iman zevkinden, e, marifetten çok yüksektir marifetullah'tan. Yani dolayısıyla Risale-i Nur aslında hani yedi Kur'an'ın yedi rengi, yedi hakikati meselesi var ya, e, latif nüktelerde geçen. Yani hem tasavvufu birleştirmiş, tasavvuf bakın Emirdağ Lahikası'nda zaten okuyoruz, siz de okudunuz. Yani on iki tarikatın on iki tane hak tarikat kabul ediliyor. Yüzlercesi gelmiş ama kabul edilen ekol olarak on iki hak tarikatın, hani on iki mezhep, on iki tarikat, on iki imam bunlar var. Ee, on iki hak tarikatın kazandırdığı faydayı diyor Risale-i Nur kazandırıyor. Yani hepsini kendisinde toplamış. Hem kelam, normalde Risale-i Nur ilmi kelamdır. Yani bunu söylemeye gerek yok. Yani tarihçeyi hayatta üstad diyor ya, e, ben böyle şimdi o kitapları okuyor, kalın kalın kelam alimlerinin kitaplarını. Ya ben lüzumsuz şerh ve haşiyelerle meşgul olmak istemiyorum. Yani Risale-i Nur ilmi kelamdan çıkmış. Hatta Sabri abinin Barla Lahikası'nın mektuplarında, Sabri abinin mektupları, hani Hulusi abinin mektuplarından sonra onlar koymuş ya üstad. Onlardan bir tanesinde şöyle var. Ey üstadım, keşke zaman zemin müsait olsaydı da sizden ilmi kelam dersini alabilseydim. Cevaben üstad ona diyor ki, ama ta cevabı üstadın iki yüz seksenli sayfalarda, öyle hemen arka arkaya değil Barla Lahikası'nda. Üstadın mektupları sona koyulmuş yani tabiri caizse. E, zaten o dersi alıyorsunuz diyor. Çünkü Risale-i Nur ehli sünnetin ilmi kelamından çıkmış ama E, Velayet-i Kübra yolunu açmış. Yani klasik kelam tarzında değil. Her şey var Risale-i Nur içinde. Şimdi mesela kelamcılar cifir, ebced hiç ilgilenmezler. Yani onların konusu değil. Kim mesela? Muhyiddin Arabi ilgilenmiş. Veya işte buna benzer ama Risale-i Nur'da o da var. En yüksek kelamın bahsettiği, meşgul oldukları kaderden tutun da Allah'ın sıfatlarına kadar bütün hakaik-i imani, bütün dinin usul meseleleri hepsi var. Hepsine de Üstad son noktayı koymuş. Ama aynı zamanda da ne var? İşte onu zaten konumuzu, aynı zamanda da envar-ı imaniye, ezvak-ı ruhaniye var işte. Bu, bu değişik bir şey. Yani bu böyle bir şey yok yani demek istiyorum aslında. Daha öncesinde yok. Ayrı ayrı bunlar. Yani ilim, kelam ayrı, tasavvuf, kalp ayrı. Risale-i Nur ne yapmış? Ahir zamanda bunları birleştirmiş. Neyle? Kur'an'ın sırrıyla, Kur'an'ın feyziyle, veraset-i nübüvvet. Yani Allah'ın lütfu ihsanıyla diyeceğiz buna. Zaten başka bir izahı yok. Bazı sözlerde ulema ilmi kelamın mesleğiyle Kur'an'dan alınan minhacı hakiki. Bak Risale-i Nur aynı zamanda ne? Hakiki yol, minhacı hakiki. E, farkları hakkında şöyle bir temsil söylemişiz ki, mesela bir su getirmek için bazıları küngan su borusu ile uzak yerden dağlar altında kazar su getirir. Bir kısım da her yerde kuyu kazar su çıkarır. Birinci kısım çok zahmetlidir, tıkanır, kesilir. Fakat her yerde kuyuları kazıp su çıkarmaya ehil olanlar zahmetsiz. Her bir yerde bu su temsili zaten çok biliyoruz. Suyu buldukları gibi aynen öyle de ulema ilmi kelam esbabı nihayet alemde teselsül devir. Yani kelamcıların tevhidi ispattaki en büyük metotları budur. Teselsül ve devri. Teselsül hani bu bundan, bu da bundan, bu da bundan doğrusal olarak işte sonsuz ezele kadar gitmesi, bunun muhal olduğunu der ya üstad. on iki tane e, arşi süllemi gibi on iki tane farklı matematik ve mantık. Hepsi çok mantıklı ve matematiksel olarak muhallerle, yani teselsülün hani e, hiçbir nevi müteselsili ezeli değildir. Müteselsili neden imkan bırakmaz diyor Üstad ihtirabasında. Onu devirse devir teselsülden biraz daha farklı. Devir dairesel olarak. Yumurta tavuğu, tavuk da yumurtayı, tavuk yumurtayı, yumurta tavuğu. Bu da muhaldir. E, dolayısıyla hani bunların e, teferruatları var. Külliyatta da biraz açık açar Üstad. Teselsül de devrin muhaliyetiyle kesip, yani kelamcıların, ulema ilmi kelamın tevhidle ilgili ana yolları budur. E, kesip sonra vacibül vücudun vücudunu ispat ediyorlar. Uzun bir yolda gidiyorlar. Ama Kur'an Hakim'in minhacı hakikisi, yani hakiki yolu ise tekrar ediyor bakın aynı. Kur'an Hakim'in Risale-i Nur ne? Kur'an Hakim'in minhacı hakikisi, hakiki yolu.
Her bir yerde suyu buluyor. Bu mücerret bir iddia mı? Hayır. Aç Risale-i Nur'un herhangi bir kitabını. Öyle yapar ya bazı yerlerde Üstad mesela. sekizinci Şuay'ı hani mektubatı bitirdim şimdi kendi hususi dersimde sekizinci Şua'dan bir bahis almış ya sonuna üstadımız. Eğer diyor şüphen varsa bahsedilen risalelere bir bak. Yani Risale-i Nur'un kıymeti, kutsiyeti, yüksekliği, bu manalara haiz olduğunun en büyük delili zaten kendi içinde. Hani der ya üstad okuyacağız bir sonraki mektubumuz onunla alakalı. Yani dava değil, dava içinde bürhan. Yani sadece bir iddia değil bu. Delili bürhanı da var. Kuru mücerret bir iddia değil. Evet. E, her bir ayeti birer asay Musa gibi nereye vursa ab hayat fışkırtıyor. Ve fi kulli şeyin lehu ayetun tedullu ala ennehu vahid. Bundan bahsetmiştik. Kimin beyti olduğundan bahsetmiştik. Düsturunu her şeyde okutturuyor. Çok önemli bir nokta daha. Belki hani buralar zaten bizim bildiğimiz şeyler. Yani hep okuduğumuz, kesinlikle Risale-i Nur okuyan veya Nur talebesi olduğunu söyleyen, kabul eden herkesin kabul ettiği, söylediği şeyler. Ama şurası bence daha ziyade bize bakar. Yani buralarda biraz eksik olduğumuzu düşünüyorum ben. Ben kendim yani hani kimseyi tabii ki bilemem, itham edemem. Kimsenin iç dünyasını bilemem ama kendim öyle görüyorum. Hem iman yalnız ilim ile değil. İmanda çok letaifin hisseleri var. Yani iman böyle akılda, tasavvurda öyle bir mesele değil. İmanda çok letaifin hisseleri var. Nasıl ki bir yemek mideye girse o yemek muhtelif asaba, muhtelif bir surette inkısam edip tevzi olunuyor. İlim ile gelen mesail-i imaniye dahi akıl midesine girdikten sonra derecata göre ruh, kalp, sır, nefis ve hakeza bakın. Ha, demek ki iman böyle öğrenmek, bilmek o, ondan ibaret değil. Ya aynen bir yemeğin bütün hani organlara dağılması gibi, evet ilim ile gelecek, akıl midesine girecek. O yüzden de dikkatle, teennüyle okuyun, müte-, müteala edin diyor Üstad. Hani Emirdağ'daki meşhur yeri, Emirdağ lahikasındaki, yani Emirdağ derken lahikayı kastediyorum. Hani dikkat ve teenniyle o yavaş yavaş okunduğunda Risale-i Nur'un gıda ve taam hükmündeki hakikatlarından hem akıl hem kalp hem ruh hem nefis hisselerini alabilirler. Şimdi akılda sadece kaldığında nefse zaten hiç, hiç nefse bir gıdım dokunmuyor, ulaşamıyor. Ama kalbe, ruha, kalbe indiği zaman zaten esas nedir? Kalp latifelerin. Oradan ruh da hissesini alır. Oradan nefis de kendine ne yapar? Çeki düzen verir. Yani nefse de kalp ve ruhun nefse, hani e, nefsin baskısını kırması meselesi ancak öyle gerçekleşir. Şimdi biz de hani evet çok iyi anlıyoruz, zeki zihnimiz şey eski, belki eski ya bizden otuz kırk sene öncekilere göre daha çok anlıyoruz, daha zekiyiz vesaire. Yeni nesil işte gençler maşallah süper zeki ama öyle bir şey değil bu. Risale-i Nur öyle bir konu değil yani. Esas olan nedir? İşte zaten bu hani üç a, a, konu arka arkaya hani Zübeyir abinin koyduğu Risale-i Nur'un o kalbi işlettiren, ruha, hani kalbime iman hali veriyor, ruhuma iman zevki veriyor dediği o manaya ulaşmak.
Yani boğazımızdan aşağıya indirmek. O zaman matluk manada hani marifet manası oluyor. Öteki türlü ben çok iyi anlıyorum, çok iyi de ders yapıyorum. Her ya bana istediğiniz Risale-i Nur'dan soruyu sorun. Ama kalbim boş teneke. Ne olur o? Marifetullah olmaz ki o. Ne olur? Enaniyet olur yani. Enaniyete insanı götürür. İşte ben en iyi bilirim. Ondan sonra da başka sıkıntılar çıkar. Demek ki ilim de bir gıdadır. Kızıl İcaz'ı böyle bitiriyor ya üstadımız. Onun da hazmedilmesi gerekir meselesi. Hazım. Yani Risale-i Nur'daki hakikatları biz hazmetmemiz gerekir. Öyle aceleci, rahvan bir nazar diyor, hakikatların üzerinden atlar. Onların kırıntılarını toplar. Zihin de onları e, hazmedemez. Zihin kursağından kay olarak çıkar. Devamı neden? Zihnin sathiliğinden diyor. Dikkat, tefekkür, teemmül, kendi nefsimizi okumak, ihtiyacımızı hissetmek olduğunda bu olur yani. Ne olur? Hazım manası derecesine göre, göre olur. Risale-i Nur'da hem akla hem kalbe bakın hem sır. Çünkü sır zaten nedir? Sır latifesi. Yani sır demişler zaten derin bir latife. Marifetullah'la açılan bir latife. Arif-i billahların düzlemi sır latifesi. Risale-i Nur'da bakın sır. Sır da açılıyor. Neden? Çünkü zaten Risale-i Nur hani kalp ruhta kalmıyor. Sırdan da bahsediyoruz da. Çünkü marifet dersi, hakiki marifet dersi. Marifetullah'tan bahsettiği için burada da sırrı da eklemiş üstad. Ruh, kalp, sır, nefis ve hakeza. Letaif kendine göre birer hisse alır. Eğer onların hissesi olmazsa noksandır. Yani o iman noksan bir iman oluyor. İşte Muhyiddin Arabi, işte kelamda biraz bunların hissesi noksan, ilmi kelam tarzında. Muhyiddin Arabi Fahreddin Razi'ye bu noktayı ihtar ediyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.